Merhaba sevgili gençler. Bugün doğrusal ilişkiler konusunu işleyeceğiz. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Her zaman gibi derslerimize kalem kağıt olmadan başlamıyoruz. Herkes hazırsa dersimiz başlıyor. Doğrusal ilişkiler konusu aslında daha önce anlatılması gereken bir konuydu arkadaşlar. Ben koordinat daha önemli olduğu için oraya geçtim. Bu konuyla ilgili çok fazla yorum geldiği için ben de konuyu hazırladım. Biraz geç kaldı ama yine de faydası olacak arkadaşlar olursa sevinirim. Konuyu hemen hızlıca anlatacağım arkadaşlar. Size 3 temel soru tarzı verecekler. Onlar üzerinden gideceğiz. Birinci soru tarzımız doğrusal ilişkinin denklemini yazmak. Bize bir doğrusal ilişki veriyor. Onun denklemini sorabiliyor. Bazen doğrusal ilişkide eksik sayı bulmayla ilgili sorular soruyor ve grafik içeren sorular sorabiliyor arkadaşlar. Öncelikle şu doğrusal ilişki kavramını hatırlatayım. Doğrusal ilişki aralarında düzenli bir bağlantı olan, yani ters orantı da olabilir, doğru orantı da olabilir, düzenli bir bağlantı olacak arkadaşlar. Şimdi örnekler üzerinde gösterince daha iyi anlayacaksınız. İlkiyle başlayalım. Doğrusal ilişkinin denklemini bulma. Yani bunu harflerle ifade etme. Verilen cümlenin denklemini yazma sorularına benziyor. Burada verileni harflerle ifade edeceğiz. İlk örneğimizi kolay verdim, daha iyi anlayasınız diye. X ile Y arasında doğrusal ilişki varmış. 1 iken 2 olmuş, 2 iken 4, 3 iken 6, 4 iken 8. Hepiniz hemen gördünüz değil mi? Y'yi bulmak için x'i 2 ile çarpmış. Yani y eşittir 2x şeklinde tanımlıyoruz. Örneğimiz üzerinde daha detaylı inceleyelim. Aşağıda verilen tabloların hangisindeki sayılar arasında doğrusal ilişki yoktur? Hem doğrusal ilişkiyi inceleyeceğiz hem de denklemlerini yazacağız arkadaşlar. A şıkkıyla başlayalım. Doğrusal ilişkilerde genelde birbirinin katı ve fazlası şeklinde ifadeler olur. Ben genelde önce katlara bakıyorum arkadaşlar. Bakıyorum 1 iken 0 kat olmuyor. Demek ki burada başka bir olay var. Ekleme var. 1 iken 0 nasıl olur? 1 çıkarırız. Kural 3 ve 2'ye uyuyor mu? 3'ten 1 çıkar 2 oldu. 5'ten 1 çıkar 4. 7'den 1 çıkar 6. Hepsine uyuyor. Demek ki B'yi bulmak için A'dan 1 çıkarıyoruz. B eşittir A eksi 1 bunun doğrusal ilişki denklemi oluyor arkadaşlar. İkinciye bakıyorum. 1'den 2 elde edeceğim. 2 katı. 3 kere 2 6. 5 kere 2 10. Kural bozuldu. Bakın 7 kere 2 14. Oluyor ama 5 kere 9 kuralı bozmuş. Bu dursun. C şıkkına geçelim. 1'den 2. 2 katı. 3 kere 2 6 olmadı. Başka bir şey. 1 fazlası. 1 artı 1 2. 3 artı 1 4. 5 artı 1 6 oldu. C şıkkında da B'yi bulmak için A'ya 1 ekliyoruz. Yani B eşittir A artı 1 bunun denklemi oluyor. D şıkkına bakıyorum. 2 fazlası diyelim. 1 artı 2 3. 3 artı 2 kural olmadı. 3 katı diyelim. 3 katı 3 kere 3 9, 5 kere 3 15, 7 kere 3 21. Bu da oldu. Demek ki B'yi nasıl elde ediyormuşuz? A'yı 3 ile çarparak. B eşittir 3 çarpı A. Buradan da B şıkkında doğrusal ilişki olmadığını gördük arkadaşlar. Şimdi sıra sizde arkadaşlar. 5 saniye ara veriyoruz her zamanki gibi. Videoyu durdurup cevabı bulun.
Evet, süremiz doldu. Çözelim arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi önce kata bakacağım. Fakat sıfırın hiçbir katı 5 olamaz. Demek ki ekleme var arkadaşlar. Öncelikle ne yapmış? 5 eklemiş. Ben şunu şöyle yazıyorum. Y eşittir artı 5. Buraya kat gelirse yazarız. Gelmezse sadece x yazarız. 1'e 5 ekle 8. Olmadı. Yanlış. Demek ki 5 katından önce bir şey var. Buradan devam edelim. 5 katını garantiye aldık. Kaç katının 5 fazlası olur ona bakalım. 2 katının 5 fazlası 7 yapar. 3 katının 5 fazlası 3 artı 5 8 doğru. 2 kere 3 6 5 ekle 11. 3 kere 3 9 5 ekle 14. Demek ki 3x artı 5 kuralına uydu. Yani 3 katının 5 fazlası. Buradan da B şıkkı buluyoruz arkadaşlar. İkinci olarak doğrusal ilişkide bize eksik sayı sorar. Mesela burada yine basit bir soru sordum. 2 iken 6 olmuş. Ne var burada? 3 katı. Burada da 3 katı kuralına uyuyor mu? 4 kere 3 12. 5 kere 3 15. Bak burada da uydu. Demek ki burada da kural uyacak. A ile B arasındaki ilişki neymiş? B A'nın 3 katı olacakmış. Buradan yerlerine yazarsınız. B yerine 9 yazıyorum. 9 eşittir 3x. Buradan da 3'e bölersem x'i 3 bulurum. X eşittir 3 diyoruz. Hocam ne gerek var burada 2, 3, 4, 5 diye gidiyor diyebilirsiniz. Evet, oradan da bulunabilir. Her zaman böyle sırayla verilmeyebilir. Kafanızı karıştırın. Mesela aşağıdaki bir sayıyı sorabilirdi değil mi? O açıdan önce denklemini buldum, sonra sayıyı buldum. Ama bu tarz sorularda 2, 3, 4, 5 diye direkt 3 de diyebilirsiniz. Bir örnek daha çözelim arkadaşlar konuyla ilgili. X, Y arasında bir ilişki var. Bize soru işaretini soruyor. Bu soruda mesela nasıl gittiğini bilmediğimiz için soru işaretini 7 diyemezsiniz. O açıdan öncelikle kuralı bulacağız. 1'den 5 nasıl elde edilir? 5 katı desem 3 kere 5 15 olmadı. 4 fazlası desek 3'e 4 ekle 7 olmadı. Demek ki katının fazlası olacak. Bunu denemek gerekiyor arkadaşlar. 2 katının 3 fazlası olur. 2 katı 6, 3 fazlası 9 olmadı. 3 katının 2 fazlasını burada deneyelim. 3 kere 3 9, 2 ekle 11 oldu. 4'ün 3 katı 12, 2 ekle 14 oldu. 6'nın 3 katı 18, 2 ekle 20 oldu. Kuralımız neymiş? 3 katının 2 fazlası. Y eşittir 3x artı 2, 3 katının 2 fazlası. Şimdi buraya gelip uygulayacağım. Y değeri 32'ymiş. Yazıyorum. 32 eşittir 3x artı 2. Bu denklemi çözmeyi biliyoruz artık. Önce bu artı 2 karşıya geçer. Karşıya eksi olarak geçeceği için çıkarıyorum 30. 30'u da 3'e bölüyorum. 10 olarak buluyoruz. B şıkkı doğru cevabımız. Şimdi sıra sizde. Yine 5 saniye ara vereceğim. Durdurup cevabınızı bulun bakalım. Evet, süremiz doldu. Hemen çözelim. Yine kuralı kendimiz bulmaya çalışacağız. Önce 7 katı diyorum. 7 katı dersem 2 kere 7 14 olmadı. 6 fazlası diyelim. 1 ile 6'yı toplarsam 7 yapar. 6 ekle 8. O da olmadı. Geçiyorum. Bu sefer 2 katının 5 fazlasını deneyelim. 2 katının 5 fazlası 7 yapar. 2'nin 2 katı 4. 5 ekle 9 olmadı. Geçiyorum. Bu sefer 3 katının 4 fazlası. 1 kere 3 3 yapar. 4 ekle 7 yapar.
2 kere 3 6, 4 ekle 10. Bu da olmadı. 4 katının 3 fazlası, bu da 7 yapar. Bunu deniyorum. 2 kere 4 8, 3 ekle 11 oldu. 3 kere 4 12, 3 ekle 15 oldu. 4 katının 3 fazlası olduğunu bulduk. O zaman ne olacak? B eşittir 4A artı 3 olacak. Şimdi yerlerini yazalım. A yerine 4 yazacağım. A yerine 4 yazıyorum. 4 kere 4 16, 3 ekledik. 19 cevabını bulduk arkadaşlar. X'in değeri 19'muş. Üçüncü durumumuz grafikli sorular arkadaşlar. Grafikte doğrusal ilişki var mı yok mu diye sorabilirler. Örneklerimizi inceleyelim. Kilometrede 40 kuruş benzin harcayan bir otomobilin gittiği yol ile benzine harcanan parayı gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar bu tarz sorularda önce kendi denkleminizin tablosunu yapabilirsiniz. Mesela ne diyoruz? Yol bölü kilometre. Ne oluyordu? Kilometrede 40 kuruş harcıyor. O zaman 1 kilometrede 40, 2'de 80, 3'te 120 şeklinde olacak değil mi? Şimdi bunun olduğu grafiği bulacağım. 1 iken 40, 2 iken 80, 3 iken 120. Bu doğru, cevabımız buymuş zaten. B inceleyelim. 10 kilometrede 400 doğru. 20 kilometrede 600 değil 800 olacaktı. Buradan hata oldu zaten. Diğerlerini de bu şekilde inceliyorsunuz arkadaşlar. Bir örnek daha yapalım. Yukarıdaki şekilde verilen grafiğin hangi kısmında doğrusal bir ilişki vardır? Arkadaşlar doğrusal ilişki kelimedeki gibi doğrusaldır. Grafiği de doğru şeklinde, yani dümdüzdür. Buradan direkt görebiliyorsunuz. Bakın şurada düz bir doğru var. Yani burada doğrusal bir ilişki olduğunu gösteriyor. Cevabımız B olacak arkadaşlar. B'nin olduğu grup, yani B şıkkı doğru cevabımız. Şimdi sıra sizde arkadaşlar. Yine 5 saniye ara veriyorum. Durdurup cevaplarınızı bulun. Evet, sorumuza bakıyoruz. 40 cm uzunluğundayken toprağa dikilen bir fidan her ay 10 cm uzadığına göre fidanın uzunluğu ile geçen süre arasındaki ilişkiyi gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir? Yine ne yapacağız? Önce tablomuzu yapalım arkadaşlar. Süre ve santimetre grafiği yapıyorum. Bakın başlangıçta yani 0 iken 40 santimetreymiş. Bir ay sonra 10 santimetre eklersem 50 olur. 2 ay sonra 60 olur. Grafikte 40'tan başlayacağız. 50-60 diye gideceğiz. Bakalım. Grafiğim 0'dan başlamış, yanlış. 10'dan başlamış, yanlış. Grafik 40'tan başlayacak, doğru. Birinci ay 50, ikinci ay 60, üçüncü ay 70 şeklinde gidecek. Cevabımız C'ymiş. Bakın D'de de 40'tan başlıyor fakat birinci ay 45 yapmışlar. Burada hata yapmışlar. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Bir dersimiz daha sonuna geldik arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz soruyu çözüyorsunuz. Cevabınızı yorum kısmına yazıyorsunuz. Ekranda gördüğümüz logomuza tıklayarak kanalımıza kolayca abone olabilirsiniz. Sloganımızı unutmuyoruz. Takipte kalın ve tavsiyeye devam edin. Herkes bir garip matematikçiyi tanıyana kadar. Bir dahaki derste görüşürüz.